Özellikle sekizinci sınıf öğrencileri için söylüyorum şu an söyleyecek, biraz sonra söyleyecek şeyleri. Arkadaşlar normalde ezbere karşı bir e, tavrım vardır her zaman. Ezberi asla sevmem. Ancak burada belirttiğim kareköklü sayıların kaça eşit olduğunu bilmeniz sizin çok çok yararınıza olacaktır. Ezbere bilirseniz e, soru çözerken çok daha hızlı hareket edeceksiniz. Ha, zamanla soru çözerek de zaten bunları ezberleyeceksiniz. Ama e, daha hızlı baştan, en baştan işi sıkı tutmak ve daha baştan hızlı soru çözebilmeniz için bunları size ezberlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Karekök bir, bire eşit. Karekök dört, ikiye eşit. Karekök dokuz, üçe eşit. Karekök on altı, dörde eşit. Karekök yirmi beş, beşe. Karekök otuz altı, altıya. Karekök kırk dokuz, yediye. Karekök altmış dört, sekize. Karekök seksen bir, dokuza. Karekök yüz, ona. Karekök yüz yirmi bir, on bire. Karekök yüz kırk dört, on ikiye. Karekök yüz altmış dokuz, on üçe. Karekök yüz doksan altı, on dörde. Karekök iki yüz yirmi beş, on beşe. Karekök iki yüz elli altı, on altıya. Karekök iki yüz seksen dokuz, on yediye. Karekök üç yüz yirmi dört, on sekize. Karekök üç yüz altmış bir, on dokuza. Karekök dört yüz yirmiye eşittir. Peki bu kareköklü sayıların mantığı ne? Mantık da şu arkadaşlar. Kökün içindeki bire soruyorum. bir. Sen kimin karesisin? birin. bir diye çıkıyor. Kökün içindeki dörde soruyorum. Sen kimin karesisin? ikinin. iki diye çıkıyor. Karekök dokuza, kökün içindeki dokuza soruyorum. dokuz. Kardeş sen kimin karesisin? üçün. üç diye çıkıyor. Kareköklü sayıların temel mantığı da bu arkadaşlar. Arkadaşlar bunları ezberlemeniz sizin yararınıza olacaktır. Bu videoyu durdurup bunu yazıp odanıza bir yere asarsanız sizin için faydalı olacağını düşünüyorum. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize başarılar.